Aydın'ın Didim ilçesindeki antik dönemin kehanet merkezi Apollon Tapınağı gece müzeciliği için hazırlanıyor. Hisar Mahallesi'nde yerleşim yerlerinin içinde kalan Apollon Tapınağı'nda bin dokuz yüz beşte Alman arkeologlar tarafından başlatılan kazı ve restorasyon çalışmaları iki bin yirmi dört yılından itibaren Milet Müze Müdürlüğü tarafından yürütülüyor. Antik dönemin kehanet merkezi olarak öne çıkan, İyon tarzında yapılmış, dünyanın üçüncü büyük tapınağı olarak bilinen Apollon Tapınağı, Geleceğe Miras Projesi kapsamında geceleri de ziyaret edilecek.
Bu çalışmalara Aralık ayında başlandı ve Mart ayında hız verildi. Şu anda yürüyüş yolumuz tamamlandı. Sadece merdivenler kısmı kaldı ve orası devam edecek. Karşılama merkezinin inşa çalışması da bitmek üzere diyebiliriz. iki üç hafta içerisinde ziyaretçilerimizle buluşmayı umut ediyoruz. Yani yıllık aşağı yukarı yüz otuz bin ile yüz elli bin arasında değişen bir e, ziyaretçi sirkülasyonumuz var. E, bu gece müzeciliği ile birlikte bu e, ziyaretçi sayımızın da artmasını e, bekliyoruz. Muhtemelen de artacaktır. Yapı o kadar büyük ve bu kadar büyük boyutlu bir tapınağın e, ayakta bu dönemde e, kalabildiği ender örneklerden bir tanesi gerçekten. Bu anlamda yapının kendisi başlı başına bir e, etkileyici. Yani bunun için hiçbir müdahaleye bile gerek yok. Ama şu an yapılacak olan bu e, bilgilendirme levhalarının yenilenmesi, yapılan bu aydınlatmalarla birlikte e, algılama biçimi biraz daha değiştirilecek aslında. Yani e, biraz daha görkemli bir alanda dolaşacak diyebiliriz ziyaretçilerimiz için. Ama yok, bu ilk, ya zaten ilk açılan Efes biliyorsunuz. Şimdi evet. Bu bizim tapınakla birlikte mimari açıdan benzerlikleri neredeyse aynı, boyut açısından sadece farklılık arz ediyor. Strabon, ünlü coğrafyacı ve tarihçi, Tapınağı ziyaret ettiği zaman e, buradaki sütunlardan o kadar çok etkileniyor ki resmen e, sütun ormanları içerisinde yer alan bir tapınak diye kendi eserine bu kaydı da düşüyor. Biz Mısır Firavun'undan, e, meşhur e, Lidya Kralı Kroisos'tan tutun da Pers krallarına kadar e, yapacakları eylemlerde, çıkacakları savaşlarda e, Didim'deki Oracle kahinlerine danıştığını e, yazıtlardan takip edebiliyoruz ve biliyoruz. Tapınağın var olabilmesi için büyük bağışlara ihtiyacı vardı. Büyük bağışlar da genelde e, çevre devletlerden e, gelen e, yüklü, e, altınlar yüklü hediyeler e, ya da e, kutsal hediyelere bağlıydı. E, ve e, çevre kentlerdeki krallar, e, hatta Mısır Firavunu Neko'nun bile e, buraya zırhını bağışladığını biz yazıtlardan biliyoruz. E, bir savaşa çıkmadan önce, bir sefere çıkmadan önce, bir siyasi olaya imza atmadan önce Oracle rahiplerine, Brankit rahiplerine danıştıklarını biz yazıtlardan biliyoruz.